Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere BLENDEDPLAY isimli bir oyunu anlatacağım. Ee, BLENDEDPLAY aslında grup oyunları oynatabileceğiniz bir e, web iki aracı. Ee, kötü yanı e, bunu paylaşamıyorsunuz. Ancak e, online dersleriniz esnasında hazırlayarak oynatabiliyorsunuz. Çok da keyifli. Ee, ilk etapta direkt olarak login'e tıklıyoruz giriş yapmak için. Login'e tıkladıktan sonra da sign up diyerek aslında kendinize buradan bir e, hesap oluşturmanız gerekiyor. Adınız, soyadınız, işte mail adresleriniz, iki defa arka arkaya şifreniz. Şu subject, subject bölümüne de işte e, ben dil dersi olduğunu yazdım. E, işte onuncu sınıf olduğunu, işte hangi şehirdesiniz, işte isterseniz buraya İstanbul yazın, fark etmez. Ve nereden duydunuz, internet dedim ve şu kutucuğu işaretleyip sign up dediğiniz anda üye girişi yapıyorsunuz. Üye girişi yaptıktan sonra içeriye giriş yapıyorsunuz ve içeriye girdiğinizde de böyle bir sayfa geliyor karşınıza. Şimdi bu sayfada hemen alt tarafa indiğimizde grup oyunları oynayabileceğimiz e, yedi tane oyun var. E, şimdi oyunlarda yazmış olduğunuz soruları maalesef kaydedemiyorsunuz. Bunun en büyük sebebi e, kayıt yapmak için ücretli üyelik almanız gerekiyor. Fakat ücretli üyelikleri PayPal üzerinden aldığı için ve Kanada doları üzerinden alıyor. Yaklaşık yirmi Kanada doları. Bu sebepten dolayı da biz açıkçası Türkiye üzerinden ödeme yapamıyoruz. Ee, Türkiye üzerinden ödeme yapamadığımız için de maalesef bir kayıt gerçekleştiremiyoruz. Ancak kayıt gerçekleştirmeden de oyun oynatabiliriz. Nasıl yapabiliriz bunu? Şimdi burada e, Castle Siege veya herhangi bir oyun fark etmez. Hepsinin mantığı zaten aynı. Mesela burada tavuklarla işte neşeli e, çiftlikten tutun da sushi yapmaya varana kadar. Buradan herhangi bir tanesini örnek olarak ben size göstereyim. Buradan Play Now'a tıklıyoruz. Play Now'a tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir bölüm geliyor. Şimdi böyle bir bölüm geldikten sonra Evet, bölüm geldikten sonra New Game'e tıklıyoruz. New Game'e tıkladıktan sonra da buraya geliyoruz. Yüksek bir müzik geliyor orada maalesef. Şimdi ardından burada bazı bilgiler veriyor ve Next'e basıyoruz. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi burada Small, diyelim ki grup olarak oynatmak istiyorsunuz. O zaman burada grupları belirliyorsunuz. Mesela e, benim tavsiyem öğrencileri grup olarak tabii ki online'da oynatmamız çok zor ama e, kişi olarak oynatabiliriz. Mesela çocuklara kameralarını açmalarını isteyebiliriz ve ellerinde kağıt bulundurmalarını isteyebiliriz. Siz soruyu sorduğunuz anda hiç cevap vermelerine bile gerek yok. Direkt olarak kağıtları kaldırdıklarında sizler onların hangi cevapları verdiğini görebilirsiniz diye düşünüyorum. E, bu durumda da e, direkt olarak oylamaya yapabilirsiniz. Şimdi geldik burada diyelim ki üç kişi veya dört kişiyi ayarladık. E, sınıfta e, yapmış olduğumuzda çok daha eğlenceli olabilir tabii ki bu. Ama online'da da yapılabilir yani, mantık basit. Şimdi burada small dediğinizde en az on tane soru, medium dediğinizde on beş, large dediğinizde de yirmi soruluk ayarlıyorsunuz.
Ben burada small'da on beş soruluk ayarlayacağım. Submit'e basıyorum ve direkt olarak benim karşıma burada sorular geliyor. Şimdi bu sorular geldikten sonra ben şuraya kenara birkaç tane sorumu yapmıştım. En kötü yanı şu. Her oyuna maalesef tek tek tekrar, e, tekrar tekrar soruları yazmamız gerekiyor. Ama e, yazmış olduğunuz sorular e, dediğim gibi e, her alanla, her branşla ilgili olabilir. Fark etmiyor hangi branş olduğu. Ben zaten burada farkındaysanız çok e, karmaşık sorular yazdım. E, ve bunların üst tarafa question yazan yere soruyu, alt tarafta answer yazan yere de cevabı. Mesela bakın matematiksel işlem de yapabiliyoruz. üç çarpı iki, işte şuraya altı yazalım. Ee, en az on tanesini doldurmak zorundasınız. Mesela İngilizce dersleri için how are you dedik. Şuraya hemen yazalım. İşte fine thanks and you. İnşallah doğru yazmışımdır. <laughs> Öyle diyeyim. Evet, mesela bir matematiksel soru sordunuz. Çocuklara süreyi kendiniz verebiliyorsunuz zaten. Ee, sorunun cevabı burada. İşte e, ne bileyim Türkçe dersiyle alakalı veya Almanca dersiyle alakalı e, her türlü sorular yazabiliyorsunuz. Şuraya yakın diyelim. Evet. Ben şimdi uzatmak istemiyorum. Aynı sorulardan şöyle bir yapıştırayım. on taneye kadar. Buraları da hemen yakın yakın diye yazalım. Evet. Şimdi sorularımızı yazdıktan sonra dilerseniz shuffle basarak bu sizin sıralamanız değil de kendisi karmaşık sıralama da yapabilir. Yani bunu da yapabilirsiniz ya da vazgeçebilirsiniz de. Bakın save tuşuna basmıyoruz. Save tuşuna bastığınız anda sizden ücret istiyor. Ve diyor ki sadece ücretli kullanıcılar diyor ee, kayıt yapabilirler. Bu yüzden direkt submit tuşuna basıyoruz. Submit'e bastıktan sonra burada bize beş tane çocuk seçtiğimiz için beş tane çocuğun ismi geliyor. Hemen burada dönüp e, isimleri yazabiliyoruz. Hemen şöyle yazalım. Mahmut, Cengiz, işte Aysun, Ege diye. İsimlerimizi yazdık. İsimleri yazdıktan sonra arkadaşlar yine burada submit tuşuna basıyoruz. Submit'e bastık. Evet. Ve Start Game'e basıyoruz. Şimdi orada bize bir intro veriyor ve Start Game'e basıyoruz. Şimdi bakın. Burada Kenan, Mahmut, Cengiz, Aysun, Ege hepsinin yanında bir okey tiki veya hayır tiki. Şimdi biz döndük çocuklara sorumuzu sorduk. Dedik ki uzak kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Online'dayken hemen çocuklar kağıtlara yazıp kaldırdıklarında siz bunların yazdıklarını görürsünüz. Yazdıklarını gördükten sonra da hangisi doğru yaptı? Mesela Kenan doğru. Kenan'a okey veriyorsunuz. Mahmut yanlış yaptı. İşte Cengiz doğru yaptı. Aysun doğru yaptı. Ege de doğru yaptı. Ve dönüyorsunuz, submit'e basıyorsunuz. Farkındaysanız birisi geride kalıyor, diğerleri buraya geliyor. Kalenin tepesine çıkan birinci geliyor. Olayın özeti bu. Uzak kelimesinin zıt anlamlısı nedir? İşte Kenan doğru dedi. Mahmut yanlış dedi. Cengiz, Aysun, Ege bunlar doğru dedi. Submit diyorum. Onlar çıkıyor.
Üçüncü soru Ahmet'in e, kaç lirası var? İşte beş lirası var. üç lirasıyla ekmek alırsa kaç lira kalır? Hemen buradan e, diğerlerini bu defa şey yapalım. Şöyle aldığınızda dikkat ederseniz hepsi bu şekilde e, oyun oynanmaya devam ediyor. Türkiye'nin başkenti bakın artık kaleye tırmanmada e, burada okçular mokçular da geliyor. Okçular geldiğinde bir bakalım. E, Kenan bir hata yapsın bakayım. Evet, okçu direkt olarak Kenan'a vurduğu için Kenan geri düşüyor. Yani çok eğlenceli bir hale gelebiliyor aslında. Gördüğünüz gibi. Yukarı geldi. Yine bunların hepsini işaretledik. Okçu bir defa geldi gitti. Sonra işte bakalım şöyle yapalım. Birisi doğru yaptı ve ya bu şekilde oyunu oynayarak e, tabi buradaki okeylere basan sizsiniz. Bu şekilde oyunu oynayarak mesela üç çarpı üç kim? Kenan doğru yapsın. Mahmut yanlış yapsın. Cengiz'i de vuralım. E, hanım doğru yapsın. Çocuk da doğru yapsın. Bakalım. Evet, ikisini birden vurdu gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde e, oyunumuzu devam ettiriyoruz. Ta ki Victory. Kazanan kim? Burada ha, kazanan Ege. Renklerinden anlıyoruz bunu. Kazanan Ege. Ege birinci oluyor ve oyunu bitirmiş oluyoruz. Buradan cevaplara dilerseniz bakabiliyorsunuz. E, ya da yeni oyun diyerek tekrar New Game diyelim bakalım. Yaptığımız sorular aynı oyunu tekrar oynatırsanız eğer gördüğünüz gibi karşınıza aynı sorular çıkıyor. Ama siz kalkıp da başka bir oyuna gitmek istediğiniz zaman işte o zaman e, yine isimleri giriyorsunuz burada. E, o zaman mecburen e, soruları değiştirmeniz lazım. Oyunun mantığı bu kadar basit. Bu arada sadece bu değil tabii ki. Hepsinin hazırlanışı aynı. Birinde dağa tırmanış, işte birinde ne bileyim e, resim açma, birinde uzaya e, roket gönderme şeklinde. Ama mantık olarak aynı mantık. E, online derslerde de oynanabilir. Bence canlı derslerde de oynanabilir. Çok keyifli olabilir. Ama maalesef dediğim gibi mesela bu linki ben bir paylaşmaya kalksam bir bakalım. Mesela e, hesabın açık olmadığı bir yerden paylaşmaya kalksam bunu hiç denememiştim. Bir deneyelim bakalım. Tepede linki, linki paylaşsam acaba kabul olacak mı? Bir görelim. Yapıştır ve git diyelim. Evet. Bana direkt olarak giriş yap diyor. Yani mecbur üyelik girişi gerekiyor gördüğünüz gibi. <coughs> Buradan üyelik girişi yaptığımız zaman, farklı bir üyelik girişi yaptığımız zaman deneyelim. Ee, Kenan diyelim. C T işte otuz üç Kenan Kenan C T at gmail nokta com. Yine bunu kopyalayalım. Hemen şuraya yapıştıralım. Hemen hızlı bir şekilde burada subject language grade on olsun. İşte hmm, what teach you German diyelim, Almanca ve internet yazdık. Accept dedik ve sign up diyoruz. İçeriye bir giriş yapıyoruz. Anında giriyor zaten. Hemen buraya otuz üç kenan c t at gmail nokta com ve şifremizi yazıyoruz. Bir giriş yapalım. Evet. Şey yapmanız gerekiyor. Bakalım şimdi giriş yaptık. Şimdi linkimiz, pardon. Şuradaki linkimizi alıp bir kopyalayalım. Bakalım buraya başka bir kullanıcıya yönelik bu oyunu açabilir miyiz? Evet, açmıyor maalesef arkadaşlar. Yani paylaşım olayımız maalesef yoktur. Bunu da özellikle göstermek istedim ama direkt ders öncesi hemen hızlı bir şekilde soruları hazırlayarak çok eğlenceli oyunlar oynatabilirsiniz. Umarım faydalı olur. Görüşmek dileğiyle.